Gebze Belediyesi tarafından düzenlenen 26. Hünkâr Çayırı Yağlı Güreşleri finalinde Ali Gürbüz'e şanssız bir şekilde yenilen ve başpehlivanlık şansını kaçıran Gölcük Belediyesi başarılı güreşçisi Nedim Güler, Hünkârçayırı Er Meydanı'nda yaptığımız canlı yayına katılarak güreşler ve hedefleriyle ilgili açıklamalarda bulundu.
Güreşlerimiz çok güzel gidiyor. Gebze Büyük Belediye Başkanımız Zinnur Büyükgöz'ün gerçekten çok güzel büyük bir güreş düzenlemiş. Fatih'in otağında manası da çok büyük. İkinci turdayız. Güreşlerimiz devam ediyor. Kendi saha ve seyircim önünde. İnşallah bugün kürsünden üst basamağına çıkma hedefim. Bakacağız bir dahaki turlarda nasıl olacak. Dediğiniz gibi çok büyük bir güreş. Türkiye'nin bütün kemer takmış isimleri hemen hemen burada. Gün sonunda kolay geçmeyecek ama inşallah kendi saha ve seyirci önümde olmam beni motive edecek. İnşallah bugün o 40, hani kemeri ben boynuma takmak istiyorum.
Genel anlamda bu sene nasıl geçti?
Ben gerçekten kendi adıma bu kadar güreş olabileceğini beklemiyordum. Gerçekten belediyelerimiz sağ olsun, devlet büyüklerimiz, güreş ağalarımız sağ olsun. Pehlivanların gerçekten mağduriyetini gördüler. Yaklaşık 1,5 yıla yakın güreş olmadı. Biz de ekmek yer gibi, su içer gibi bu sahanın, çayırın rengini, kokusunu özlüyoruz. Gerçekten çok özlemiştik. Çok güreş var önümüzde. Yani bu sene beklediğimizden fazla güreş yapıldı. Önümüzde bir 7-8 civarı güreş kaldı. Hayırlısıyla onları da bitirip inşallah seneye daha çok güreş olma temennisiyle kış hazırlıklarına başlamak üzere çalışmalarımıza başlayacağız.